Evet arkadaşlar, bugün CapCut'tan nasıl o şey yapılır onu göstereceğim. Yani yazı konuşuyor. O videoyu göstereceğim. Burada bu var zaten. Buna girdim.
Cemal Paşa Vid. Bu ne la garip?
Böyle falan işte. Yeni projeye geldiğimizde stok videolar. Ben siyah yani. Ne yapayım? Sonra metine geldik. Buraya selam, selam, selam yazalım. Selam yazdıktan sonra metin okuma diye bir şey var. Buradan bulmak zor olur belki. Deneyelim şimdi Jesse.
Slam.
Böyle bir şey. Türkçe'de bu kalın erkek sesine geliyoruz.
Z.
La.
Z.
Bunu anlayan anladı da ben düzelteyim o zaman. Çünkü okumadı. Okudu da anlaşamadı. Cemal Paşa diyeyim. Metin okumaya geldik. Bakış.
Simulpa.
Simulpa kalın erkek sesine geldik.
Cemal Paşa.
Böyle diyor. Sonra bunu şey yaptık. Sonra buraya geldik. Buradan sese geldiğimizde buraya geldik. Sesler falan. Garip bir şey yazdım. Yokmuş. Sonra KSL. Evet. Bu da şarkılar çıkıyor. Yine bu şarkı çıktı. Bunu ben şey yapayım. Yıldız yapayım. Yine bu böyle şarkı oldu. Efektlerden bir şey yapmayacaktık. Bildirmeden Atatürk editi şey yapalım. Klipe bastıktan sonra gidip böyle sadece böyle bir video oluyor. Bunu buraya koyduk.
Cemal Paşa.
Baştan aldık. Cemal Paşa dedi. Bitişleri sonra Yine böyle aynısı oldu. Sonra katmalardan yok. Yani efektlerden video burada kullan. Onu nereden yaptığımı sonra filtre olmuyor. Sonra efektler. Yahu. Neredeydi o? Arayan bunu. He, burada da var. Değil mi? Yine aynı yere girip duruyor mu orada? Sonra evet, çıkartmalar. He, buradan. Evet arkadaşlar. Sonra buraya girdik. Ben girmediğimi burada bakın bulut var. Üzgün bulut. Bunu koydu. Biraz küçültelim. Buraya koydum. Güneşi alalım. Güneş de burada. Garip bir şeyler var bir sürü. Follow falan diyelim. Takip et anlamında. Şimdi de böyle gözüküyor.
Cemal Paşa.
Hepsi öyle. Bunların hepsini uzatabilirsiniz isterseniz. Animasyonda ne vardı? Heh, burada içeri sıçrama yapın hepsini. İsterseniz tabii ki de. Öyle daha güzel olduğu için. Şimdi ise biraz yakından alayım. Böyle oluyor. Sonra bunlar böyle içeri girip böyle çıkıyormuş gibi oluyor. Ama olmadı. Neyse. Grafikler bir şey yok. Nereden yapmıştım onu ya? Dıştan yapmıştım. Tamam. Bunlara şimdi dıştan geliyorsunuz. Dışarı sıçrama. Buna da dışarı sıçrama. Buna da dışarı sıçrama yapın. Bakalım olacak mı? Öyle bir şey diye hatırlıyorum. Böyle girdi falan böyle. Böyle oluyor. Böyle olmuştu. Videonun tamamını şimdi bakalım.
Cemal Paşa.
Metin okumada daha bir sürü şeyler var aslında. Metine girip metin yazmamız gerekiyor. Bu ne la grab? Grarip yazdık yine. Metin okumaya geldiğimizde bir sürü sesler var gördüğünüz gibi. Falan.
Beun Lagrarip.
Hani böyle biliyorsunuz böyle bir savaş videoları var. Bir tane oyun vardı, ismini unuttum. Ondaki sesler buradan oluyor galiba. Galiba değil de gerçek.
Bune Lagrarip.
Evet. Hadi söyle. Söylemedi. Evet, böyle. Dur lan, ben ne yaptım acaba? Bir ses seçmedim galiba. Tabletimi kırıyordum. Hadi. Arkadaşlar.
Bune Lagrarip.
Bune Lagrarit.
Evet, bu ne ya? İşte böyle şeyler buradan oluyor. Arkadaşlar bunu sonra şey yapalım. Dışa aktarılıyor. Evet, dışa aktarılmasını bekliyorsunuz. Aktarılıyor. Evet, şimdi oldu. Buradan diğere basıp isterseniz Instagram'da, Facebook'ta falan da paylaşabilirsiniz. Bakın bu benim YouTube'a girip ayrıntı eklemeden buradan video yükleyebilirsiniz. Ama yüklemeyeceğim. İsterseniz yükleyebilirim. Ben şimdi kalsın. Yorumlara yazın. Bu videodan bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay. Hui.